Necati Baş süper pas ver, orta yap. Harikasınız, budur. Şiir gibi bir gol. Hepiniz hoş geldiniz. Football Manager'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Offline oynar şuralarda dönerim, ligi bitiririz belki falan demiştim ama başaramadım. Bu hafta iki yayın da yapamadık. Açamadım bile FM'yi. Sizle beraber şu anda açtım ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Transfer sezonu bitmek üzere. İşler de beklenmedik bir şekilde iyi gidiyor. Bakalım transferlerle kaçıncı sırada? Birinci sırada bitirmemiz bekleniyor. Bu sezon içerisinde güncelleniyor biliyorsunuz. Şu anda ligin favorisi haline geldik. Eyvah, buradan verirsek sıçtık. Batman Petrol Spor'un ayağını kaydırmamız lazım chat. Evet, transferlerimiz oldu. Bir transferimiz aramıza katıldı geçen bölümden itibaren. Oğuzhan Yazıcı 31 yaşında. Biliyorsunuz stoper almadan rahat edemiyorum. Kendisi sol beki de yedekliyor ama stoper olarak sol ayaklı bir stoperimiz daha oldu. Mehmet Berber'in hem alternatifi olabilir hem de belki onunla beraber bile oynayabilir. Oyuncularımızın hepsi süre bulamadığı için takımdan ayrılmak istiyor, kiralanmak istiyor. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Verdiğin sözleri yerine getirme. Kiralık, kiralık, kiralık mı? Eyvahlar olsun. Herkes kiralık gitmek istiyor. Valla ben sizi kiralık listesine ekledim. Yani şimdi isyan çıkar mı acaba? Herkes kiralık gitmek istiyor. O kısım beni birazcık üzdü. Osman'ı gönderebiliriz sanki. Osman bu sene çok da oynamadı. Evet. Belki Osman'ı kiralayabiliriz. Yani kiralamak da aşırı saçma. Aslında satsak daha iyi ama Osman'ı satış listesine koyayım. Belki alan olur. Osman'ı yollayalım. Osman Uç bizim için iyi bir oyuncuydu. Gerçekten de ayrıldığını görmek beni üzdü. İşte geldiğimiz sezon 14 maça çıktı 7-0-2 ile. Bu sene de hiç fena bir ortalama yakalamamış 7-0-7 ile ama artık kendisini pek orada kullanmıyoruz. Onun yerine başka oyuncular Berkay'ın gelişiyle, Necati'nin çıkışıyla, Bülent Kalecikli'nin oraya dahil olmasıyla birazcık taca çıktı gibi performansı. Kendisine başarılar diliyoruz. Yapacak bir şey yok. Gitmek istedi. Biz de gönderiyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Evet, transfer toplantısı nedense sezon bitmeden önce şöyle bir ihtiyacımız olan yerlere evet ayarladık, başlayalım. Raporları görelim. Muhammed Bedir evet son tercih olarak görülmeli diyor ama nedense öneri olarak da karşıma çıkıyor. İsmail Konuk 35 yaşına gelmiş. İsmail Hacı Hafizoğlu öncelikle muhteşem bir isim. Bir denemeye alırız. Kemal Bayrak zor gibi. Ulusoy Kaba Sakal muhteşem ötesi iyi bir isim. Bir deneme deneyelim. Stoper gördüm mü dayanamıyorum. Evet chat, tanıdık bir isim. Hamza Küçükköylü. Kahta 02 Spor'da daha önce geçen sene kullanmıştık kendisini kiralık olarak. Çok kötü, korkunç oynamıştı. Peki bu sene değişen ne? Bu sene kendisine uygun bir rolle oynuyoruz. Sahte forvetle. İlerideki rotasyonumuz Sarper dönene kadar kullanalım. Zaten para bile vermiyoruz. O yüzden kendisini aldım. Osman Uç gitmemiş. Chat o kadar gitmek istedi, sonra gitmedi. Evet, Artvin Hopa Spor maçıyla devam edeceğiz chat. Evet, takım seçimi.
Hasan'ı oynatabiliriz gerçekten. Ramazan geri gelmiş. Ramazan is back. Ramazan'ı alıyoruz. Palaz Yasin'i Osman yerine alalım. Evet, Oğuzhan'ı alalım. Kimin yerine alalım? Stoper yerine alalım. Batuhan ve Suat'a aynı anda ihtiyacım yok gibi. Suat'ın yerine alalım. Hamza Küçükköylü'yü Mehmet Şerifoğlu yerine alalım. Hasan Kaya'yı ilk 11'e monte edelim. Altay'ı oraya koyduk. Talha'yı oraya. Tamam, öyle yapalım. Hasan tersten içeri kat etsin. Özgür'ü de standart beke çevirelim. Ve soldan normal desteğe gelelim. Evet, Artvin Opa Spor mücadelesinde şimdilik iyi gidiyoruz ama golle buluşamadık. Teşekkürler Skill. Bunu birazcık önceden söylesene. Tam okurken gol yedim. Ayıp denen bir şey var. Hem oyunu okuyorsunuz hem bana faydanız yok ya. Bravo Ramazan. Hasan atamadı ama Necati tamamladı. Bravo çocuklar. Bravo. Bravo Hasan, berbat vurmuşsun ama neyse ki Necati orada. Bravo Ramazan. Talha süpersin. Tabii ki Volkan atamıyor. Neyi attı ki zaten? Ramazan. Necati Baş süper pas. Ver, orta yap. Harikasınız, budur. Şiir gibi bir gol. Süper. Bravo çocuklar. Evet, 70'e geliyoruz. Benim kaşıntılarım başlıyor biliyorsunuz. Oyuncu değiştirmem lazım diye 70 oldu mu? Hamza Küçükköylü geliyor. Haydi bakalım Hamza. Yap büyünü. Engin Nebioğlu'nu sol bekte alalım. Buraya Ali Göçmen. Buraya Engin Nebioğlu. Ali ile değiştiriyoruz. Ali normal kanat oynuyor. Nebioğlu da normal kanat oynuyor. Talha'nın yerine Oğuzhan Yazıcı'yı alıyoruz. Son değişikliğimizi de Berkay'dan yana kullanalım. Bilal Özhan girsin onun yerine. Yani gerçekçi de çok kızmamak lazım ama Hamza Küçükköylü'nün pası çok iyi. Ya Ali ya. Yap şimdi Nebioğlu. Necati Baş sen bir şey yapma. Heh, Ramazan yapsın. Oo. Keyifli bir galibiyet. Maçı çevirdik yediğimiz golden sonra. Pala Volkan'ı kutluyoruz. Şimdi transfer sezonunu bitireceğiz sizlerle. Ahmet Türk Aslan'ı aslında burada biz almak istiyorduk ama kendisi bir anda çok para istemeye karar vermişti. Şimdi tekrar istiyor. Okey, şimdi kendine gelmiş. Maaş artışı vermek istemiyordum ama neyse. Evet, şerefsizlik peşinde bir prim ekleyelim de kendine gelsin.
Okey, Ahmet Türk Aslan birinci kaleci olarak alıyoruz. Bu biraz riskli bir durum ama Engin'den bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Hava toplarında daha kötüymüş bu arada bak. En azından Engin'le rekabete girebilecek bir isim. Ben Ahmet'in iyi bir transfer olacağını düşünüyorum alırsak. Bir tane daha golcü alternatifi bulsak Volkan'la Talha'ya iyi olurdu. Eyvah. Bu ne lan, 0 TL üst kulüp. Hadi oradan ya. Serbest kalma maddesi varmış bu arada. Talha bir anda gidebilir şu anda. O beni biraz üzer. Şimdi denemedeki oyuncularımızı analiz edelim. U19'da var mı birileri? Talha ile Turgut var. Talha keyifli bir profil. Stoper şov yapabilirim ama ihtiyacımız var mı? Oğuzhan'ı da aldık. Vallahi yok gibi. Ama iyi profilmiş. Çok para istiyor ama. Hamle oyuncusu yapsam. Vallahi istemiyor aslında ha. İstemiyor ama bu kadar bütçemiz yok. Yani çok çok ihtiyacımız yok gibi ya Talha'ya. Önerdim ama belki kabul ederiz diye. Vallahi profilde fena durmuyor. Son bir kez bakalım o zaman kadro derinliğine. Bir tane daha golcü almak isterdik ama alamayacağız gibi. Kaleye Ahmet gelirse zaten maaş bütçemiz bitiyor gibi. Ve açıkçası okeyim. Sadece Volkan ve Talha'ya bel bağlıyoruz biraz. Bitiriciliği iyi olan sadece o ikisi var kadroda şu an. İkisine de bir şey olursa sıçtık yani. Kanatlarda zaten okeyiz. Orta sahada da okey gibiyiz. Necati, Berkay, Bilal, Bülent Kalecikli ile orayı çeviririz. 4 tane 4 kişi yeter. Hatta zorladığımızda orada oynayan başka oyuncular da oluyor. Sol bek zaten okey. Stoper de okey gibi. Talha'ya hatta neredeyse ihtiyacımız yok gibi yani. Oğuzhan'ı da bir ara ilk 11'e monte etmemiz lazım. Olmadı Ethem'in yerine alabiliriz ya da Mehmet'i belki sol kanada kaydırıp savunmacı bir sol kanat yapıp Özgür'ü ileride kullanabiliriz. Merhaba Ahmet. Osman da gidiyor. Görüşürüz Osman. Eyvah. Şimdi Talha'yı alalım mı almayalım mı chat? Yani evet, Mehmet'ten iyi bu arada. Haklısın o konuda. Açıkçası Mehmet'i yedeğe atıp yani Talha Oğuzhan stoper attı da beni bir mutlu etti yani. Mehmet'i biraz taca çıkaracağız öyle bir durumda. Ya stopere sol beke kaydırabiliriz aslında Mehmet. Mehmet kendini sol bek olarak tanımladığı için Talha'yı almamız onun moralini bozmayacak. Ya aldım ya. Okey Talha hoş geldin. Bravo Talha. Beni bir şekilde ikna ettin. Aslında seni almamamız gerekiyordu ama. Asla bizde keyfi transfer yok. Biraz fazla stoper almış olabilirim. Aha, Hasan Emiroğlu'na teklif var. Süper. Kendisine. Ha, şimdi 3. sağ bekimiz Hasan. Hasan Emiroğlu'nu satalım mı ya? Satıyorum. Maaştan kurtulalım. Hasan gitmiş. Yeah, maaş bütçesinde altına düştük. Şimdi kimi alıyoruz <laughs> falan diye. Tamam, nice. Evet chat, herkese ekledik. Verimli bir transfer dönemi geçirdiğimizi, verimli bir Ocak ayı geçirdiğimizi düşünüyorum. Evet, Yozgat Spor'a karşı oynayacağız şimdi. 7. sıradalar. İyi gidişimiz sürsün. Haydi chat, we can do this. Okey, Ethem'i kestim. Mehmet'i kesmeyeyim hadi. Şöyle yapıyorum o zaman. Hasan'cığım senin sahte forvetin nasıl olur? Hadi o zaman. Bak şimdi bak ne yapıyorum, bak iyi izle. Üf.
Falan. Ha, sigorta oynayamıyorsunuz siz. Evet. Bir dakika, şimdi sigorta oynatıyorduk biz Mehmet'i. Onu değiştirmiş olacağız. Hadi Talha'yı o zaman almıyorum, tamam. Özgür geri gel buraya. Altay geri gel. Hasan geri gel, tamam. Tamam, onu unuttum. Toparlayıcı oynatıyorduk. Sweeper oynatıyorduk. Hızlı olduğu için Mehmet. Herhalde o yüzden de iyi şey oluyor. Oğuzhan'ı alalım sadece, yeter. Oğuzhan mı daha iyi, Talha mı, ona bakalım. Oğuzhan daha iyi duruyor. Bakayım. Oğuzhan net daha iyi Talha'dan. Tamam. Sadece sol ayakla sağda oynayacak. Millet sol ayakla stoper bulamaz. İki tane sol ayaklı stoperle çıkıyoruz. Hazırız o zaman. Volkan harikasın. Ve tabii ki kaçırdık. Artık sevinmiyorum karşı karşıyalarda. Evet, Hasan sakatlanmış. Hemen onun yerine alalım birini. Engin Nebioğlu gel bakalım. Evet, hiçbir şey olmadı maçta. Keyifle. Geniş oynayalım. Klasik değişikliğimizi yapalım. Bir de Özgür'ü kanat oyuncusuna dönüştürdüğümüz için tekrar sol bekimizi içeri kat etmesi için görevlendirelim. Ay, bravo Altay. Offside yok. Bu iş bu kadar. Pala Volkan gömçürdü. Altay'a tamamlamak kaldı. Güzeldi. Yoksa bir duran top daha mı? Talha yine çok müsait bir pozisyonu daha kaçırıyor. Sağ ol Talha. Evet, çizgide adamımız kalmıyor. Engin de içeri kat edince biraz problemliymiş ama Özgür boşalttı. Of! Talha dördüncü oldu Talha. Peki, değişiklik yapalım. Talha yorgun ve bugün tatsız. Ali'cim gel. Kanat olacaksın ama. Necati yorgun, üzgün ve yaşlanmış. O yüzden Bülent Kalecikli'yi alalım yerine. Yok yok. Evet, Mehmet'i kesiyoruz. Mehmet'i kesiyoruz chat. Mehmet'in toparlayıcı görevi gözümüzün önünde <laughs> iptal oldu. Hatta kendisine bir mesaj vererek keselim. Gerçekten olacak iş değil. Stoper değiştirmeyi sevmem ama bir mesaj vermemiz lazım. Bravo Mehmet. Biz de düşünüyorduk ne yapacağız, seni nasıl keseceğiz, çok iyi oynuyorsun diye. Sağ ol. Teşekkürler. Hiç de bir şey oynamamışlardı. 0-14 XG ile gol buldular. Bunlar tabii bizi sevindiren gelişmeler. O zaman hadi bakalım. Guardiola diz çöksün, tövbe istesin bu taktiğime. Hadi bakayım şimdi. Şimdi görün beni. Bak bak. Nasıl içeriye koşular. Pat pat. Bu da içeriden. Pat. Sen bizi şimdi gör bir de. Evet, bu kadar değişiklik yaptık. Şimdi bravo, direkt duran top oldu.
Peki, teşekkür ederiz. 1-1 bitti. O kadar ayar boşa gitti. 1.40 XG ile bir gol bulduk. Hadi bir okey de onlar 0.14 ile bir gol buldu. Mehmet sağ olsun. Peki, teşekkür ederiz. Hayvan gibi pozisyona girdiniz. Gene alamadınız sonucu. Altay sonunda golle buluştu. <laughs> Devamlı oynattığımız santrafor ikilimizden biri hakkında böyle bir cümle duymak beni düşündürdü. Oo Mehmet. Eyvallah, işimizi kolaylaştırdın Mehmetciğim. Okey, Mehmet hastalandı. O yüzden Mehmet'i kestik. Talha Oğuzhan yer değiştiriyor. Sigorta oynayamıyorlar. İkisi de. Ahmet'i de oynat diyor artık. Oynatalım madem. Aldık o kadar. Tamam. Şu anda okeyiz. Boğaç Soydemir'le tartışan Suat Meden'in geleceği belirsizliğini sürdürüyor. Haberim yok. Oo, Sarper geri dönüyor bebek. Hiç gerek yoktu böyle ifade etmeme. Haydi bakalım çocuklar. Kritik anlarda mıyız biz bu arada? Evet. Bulut Talha. Haydi bakalım Bulut Talha. Of of of. Oğlum o orta değil, kafasına çarptırdın resmen. Nasıl offside ya? Ah. Böyle bir orta yok. Kafasına çarptı yani. Ne oldu? Aa, duran top. Haydi Pala. Pala Volkan. Pala Volkan affetmiyor. Affetmiyor, yapıştırıyor. Hasan. Hasan uf. Gene offside. Yoksa Pala bir daha mı yazıyor? Pala bir tane daha mı yazıyor? Ay geliyordu. Kokonet çok teşekkürler, hoş geldin. Talha ay. Ama 1-0 yetmiyor şu an. Çünkü her an gol yiyebiliyoruz. Haydi Pala. Pala yoksa Pirlo musun be? Pirlo musun be? İnanılmaz bir performans. Vay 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 vay. Güzel. Keyifli bir galibiyet. İyi gidişimiz sürüyor. Puan farkını da 6'ya çıkartıyoruz Batman Petrol Spor'la. Onların da bir kafasına vurduğumuz zaman şampiyonluk şampiyon olacak. Ne zaman oynuyoruz onlarla? Oo, bayağı ligin sonuna doğruymuş. Umarım o zamana kadar düşer performansları da daha önceden sezonu bitiririz ve biraz ilerletiriz böylece oyunumuzu. Keyifli. Aman. Üf, Altay tam da Sarper dönerken sakatlanıyor. Pala'nın formunu övelim bence de. Efsaneydin. Evet, Altay geçen maç iyi oynadı. Yardımcı forvet deneyebiliriz. Hamza'yı deneyebiliriz orada. Hazır Sarper daha tam dönmemişken. Şerifoğlu gidecek takımdan ama alalım şimdilik. Olmasın orası. Heh. Özgür'ü ileri atıp Hasan'ı aslında orada deneyebiliriz. Hasan'ın yardımcısı nasıl? Çok daha iyi. Bırak şimdi Hamza'yı. Hamza kusura bakma. Çıkar üstünü. Çıkar çünkü Engin Nebioğlu'nun formu iyiydi. Engin'i... Aa, sakatlık riski yüksekmiş Engin'in. Bir şey olmaz ya. Hasan'ı deneyeceğiz yardımcı forvette. Okey. Ethem Pülgir geri geliyor bu maç. Evet, golcü konusunda sıkıntımız var Artyom. Haklısın. Volkan'ın ayağına bakıyoruz şu an.
Ve doğru bir analiz. Fakat bulamadık. Yok yani, golcü yok. Güzel. İyi bir highlight yoğunluğuydu. Teşekkürler. Böyle devam beyler falan. Ne cevap veriyorum şu an? İşte bu yüzden sevmiyorum kritik anlarda izlemeyi. Şimdi ne öğrendik biz bu maçtan? Bari bana info ver ya. Bunu da bu arada güncellemeleri lazım. Al işte abi, 60 dakika oldu. Hiçbir şey görmedik ya. Ne oluyor bu maçta şu an? Sağ tarafımız riskliydi. O yüzden Ramazan'ı çıkarmadık. Sol bekimizi çıkardık. Daha çok ortada toplu oynayan bizmişiz. O yüzden biraz daha özgüvenli bir şekilde orta sahalarımızı ileri attık. Bravo Özgür. Özgür'e de hücum görevi vermiştik. Kendisi bir şeyler yaratmaya başladı. Bilal. Özgür'ün pası. Bülent Kalecikli. Ay! Çözdük işi. Oyun bize yardımcı olmasa da çözdük işi. Okey, şimdi böyle aşırı hazır Mehmet de yok. Toparlayıcı görevimiz de yok. Bu kadar öne çıkarmayalım çizgimizi. Aman. Yok yok yok. Oradan geldiler, attılar. O kadar da baktık yani oraya. Çıkma ulan. Yani sağımızdan geliyorlar geliyorlar dedik, attılar yani sonunda. Yapacak bir şey yok. Okey. O zaman Guardiola diz çöksün, tövbe istesin chat. Çünkü ben geliyorum. İşte o lanetli taktik. İşte her şeyi değiştirecek o taktik geliyor. Hamza sağ ayaklı, şöyle yapıyoruz. Sarper sola, Ali sola, sağa. Ali hücum. Geniş alanda oyna, geniş alanda oyna. Okey. Kardeşim kendi beynimle buldum bu taktiği. Hileli falan değil. Nereden çıkardınız? Bak. <laughs> Ne yiyorduk böyle. XG'de falan geçtiler bizi ikinci yarı ha. Aha. Orada bitirilir mi ya? Okey. Yani ikinci yarı net pozisyonlar buldular. O yüzden çok eleştirmeyelim. Yapacak bir şey yok. Olur böyle şeyler çocuklar. Puan farkımız düştü ama maalesef. 4'e düştü. Evet, durumlar ne? Hemen bir analiz yapalım. Evet, puan farkımız 4. Batman Petrol Spor dışında rakibimiz pek yok gibi. Otomatik yükselmek iyi olur. Playoff'ta çünkü biliyorsunuz lanetliyim ve yeteneksizim. Beceremiyorum playoff'tan çıkmayı. Ayrıyeten takım penaltıcı değil. Kesin sıkıntı yaşarız. Bu sebepten otomatik çıkmamız lazım. Petrol Spor'u bir şekilde egale edersek çıkarız. Fikstüre baktığımız zaman Petrol Spor'la burada oynuyoruz. YouTube'a teşekkür ediyorum. Like'ını, yorumunu ihmal etmesin. Biliyorsunuz YouTube artık tamamen benzinle çalışıyor. Benzini ne? Like, yorum ve buna bağlı sistemler. O yüzden teşekkür ediyorum şimdiden bunu yapan sevgili dostlarımıza. Eğer Oturan Boğaç'tan izliyorsanız educatedearTW kanalına, oradan izliyorsanız da öbürüne de göz atmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.